Merhaba, yazın gelecek olan patch'te neler var? Oyun etkisi ne olur? Oyuncu sayısı artar mı? Kısaca ondan bahsedeceğim. Yazın dediğime bakmayın, çok az kaldı. Planlanan 6 Temmuz diyorlar. Ama her patch'te olduğu gibi New World ekibi yetiştiremeyecektir. Büyük ihtimalle bir 5-10 gün ertelenebilir. Kalıcı bir oyuncu artışı sağlayacağını düşünmüyorum. Ama tabii ki de bir iki ay boyunca artış olur. Oyun içi fiyatlar artabilir. Kalıcı bir artış sağlamayacağını düşünme sebebim de endgame içeriği yok. Herhangi bir gear artışı, yeni harita benzeri bir şey gelmiyor. Ama sonbaharda gelecek patch'te hem gear score oranı değişiyor, hem yeni harita geliyor, hem de dungeon geliyor. İşte o zaman kalıcı bir artış olabilir. Şimdi Temmuz'da neler geliyor? Kısaca bir bahsedeyim. Yeni bir sezon hikayesi geliyor. Transmog geliyor. O da kozmetik oluyor. Yani oyun içinde kıyafetinizin görünümünü, rengini falan değiştirebiliyorsunuz. 10 kişilik bir savaş geliyor. PvP etkinlikleri farmerlar için çok iyi bir şey. Sonrasında Brimstone'daki solucanı kesebileceğiniz bir patch geliyor. Normalde 10 kişiydi, 20 kişiye çıkardılar. 20 kişi dungeon gibi girip solucanı keseceksiniz. Çok güzel ödüller veriyor bu arada. Bu bütün patchleri PTR serverını yükleyip orada oynayabilirsiniz. 25 Haziran'dan beri bütün içerikler geldi orada. Yani ücretsiz şekilde indirip bakabilirsiniz. Raid grup geliyor. Bu patch'teki en iyisi de Crossworld Outpost Rush geliyor. Çok güzel bir PvP content'i. Mesela EU'da herhangi bir serverdasınız. Bari de sıraya girdiğin an Nisa'daki biriyle Outpost Rush girebiliyorsun. Sonrasında yeni bir 3v3 arenası için harita geliyor. Yeni bir Hurt'ürüm ve yaz eventleri geliyor. Başta da dediğim gibi bu patchler uzun soluklu oyuncu artışı sağlayacağını düşünmüyorum. Ama sonbaharda ve kışın gelecek patchlerde kalıcı bir oyuncu artışı olur. Fiyatlar çok çok daha yükselir o zamanlar. Bu yeni etkinlikler ve patchlerle birlikte oyun içi videolar çekmeye çalışırım. İçerik bittiği için boş videolar çekmek istemiyorum. Çok yakın zamanda Diablo ile ilgili videolar da kanala yükleyeceğim. Abone olursanız sevinirim. Açıklama bölümüne de Discord kanalımı bıraktım. İyi farmlar.